Uzun zamandan sonra tekrar başladık.
Bir Dolap Kitab'a, evet, Bir Dolap Kitab'a hoş geldiniz.
Bir Dolap Kitab'a hoş geldiniz.
Çok uzun zaman olmadı aslında ama çok uzun zaman geçmiş gibi geliyor.
Ama uzunmuş gibi geliyor, evet.
Evet, yani o kadar da uzun zaman olmadı aslında ama e, yeniden birlikteyiz. Evet, fakat bu sefer tabii farklı bir e, içerik olacak. Çünkü kitapları okuyamayacağız. E, okuyamayacağız ama şöyle bir güzelliği var bunun da. Okumak için izin alıyorduk ve sadece izin veren yayıncıların kitaplarını okuyorduk. Bu sefer kitapları an-, tanıtacağımız için, anlatacağımız kitaplardan söz edeceğimiz için e, böyle bir sınırlama yok.
Evet, Bir Dolap Kitap'ta e, yaptığımız tanıtımlara ara sıra buradan devam edeceğiz.
Evet. Evet. Şimdi bu akşam ilk yayınımız içinde e, ailemizin, evimizin e, değerlisi bir kitabı seçtik.
Evet, Pluk ve Kırmızı Çekicisi.
Pluk.
Annie M G. Schimidt e, yazmış bu kitabı.
Şöyle göstereyim.
E, çocuk klasiklerinden e, kabul ediliyor. E, Fiep Westendorp da resimlerini yapmış.
Westendorp.
Bu ikiliyi e, birçok kitapta görebiliyoruz. E, uzun yıllar birlikte e, çok güzel işlere imza atmışlar. E, daha önce ben bunları da getirdim Yıldıray bak.
Kitabın...
E, daha önceden Çınar Yayınları'ndan Jip ve Janneke, e, yine bu da çok ünlü.
Ha, evet.
E, Gül Bebek Gemiye Biniyor ve Diğer Öyküler adıyla Çınar Yayınları'ndan uzun zaman önce çıkmıştı.
Şurada daha iyi görünebilir belki.
E, ve bunu ben bir türlü okuyamadım. Sen okumuştun.
Ya çok güzel kitap.
Kedi Kız Minus.
Evet.
E, Kedi Kız Minus da Çınar Yayınları'ndan çıkmıştı. Bunun resimleri başka bir çizere ait. Kapak resmi var. İçinde illüstrasyonu yok sanırım.
Yok, evet. E, aslında genellikle Fiep Westendorp'la çalışıyor e, Annie Schimidt. Annie Schmidt'in tam adı Anna Maria Gertrude Gertrude Schmidt.
Schmidt.
Evet, o Gertrude o kısmını söyleyemiyorum.
<laughs>
Dilim dönmüyor. E, ama e, onunla çalışıyor aslında genellikle. Ama Pluk.
Evet.
Asıl konumuz Pluk.
Evet.
E, Pluk'tan bahsedelim birazcık. Nasıl bir içerik var elimizde?
Evet. Pluk, bir kere şu hemen künyeyi devam ettirelim. Türkçe'ye kazandıran Can Çocuk. Çevirmeni de Erhan Gürer. Ağustos iki bin on sekizde ilk baskısını yapmış.
Türkçedeki ilk baskısı bu mu?
Ardından evet.
Ciddi misin sen?
Evet.
Daha önce başka kimse bunu basmamış mı?
Hayır. Yani geç de olsa kavuşmuşuz.
Evet.
Neyse ki basmışlar. Ardından ikinci baskısını da yaptığını biliyorum ama e, devamında bir baskısı oldu mu e, bilmiyorum. E, şimdi Pluk e, bugün duyurusunu yapınca çok güzel yorumlar geldi.
Evet.
Pluk'u e, kısa sürede herkes benimsemiş anladığım kadarıyla, çok seviliyor.
Evet, seveni çokmuş.
Sevilmeyecek gibi de değil. E, küçük bir oğlan çocuğu Pluk ve e, bir gün kırmızı çekicisiyle Geliyor tin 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 ve kendine bir ev arıyor. E, ve Tombul Dolly ile tanışıyor. Hikayenin kahramanları içinde tanıştığı ilk kişi Tombul Dolly. Tombul Dolly bir güvercin. Burada hemen görüyoruz ve e, kuleli evin e, en tepesinde e, boş bir ev olduğunu söylüyor. Pluk da gidiyor ve oraya yerleşiveriyor.
Evet.
E, ve yirmi katlı büyük bir bina, bir ev.
Evet.
E, pek çok kişi yaşıyor içinde. E, ve her biriyle ayrı ayrı ilerleyen öykülerde tanışmaya başlıyoruz. E, ilk önce Bay Pen'le tanışıyor. E, Pluk'un ilk tanıştığı kişi Bay Pen ve e, binanın alt katında bir kitapçı dükkanı var Bay Pen'in. Çok sevecen yaşlı bir amca e, ve Pluk'la da çok geçmeden arkadaş oluyorlar.
Evet.
E, Tombul Dolly'den bahsettim. Tombul Dolly bir güvercin.
Hı hı.
E, bunun gibi kitapta başka hayvanlar da var. Zaten mesela ha, e, Karaya selam, karaya selam.
En önemlilerinden bir tanesi. Hamam böceği. Evet, ha, evet.
Ben onu çok seviyorum. Karaya selam diye bağırarak sahnelere giren e, tahta bacak Karel, bu bir martı.
Evet, evet. Evet.
E, ve hamam böceği e, Zaza var. E, zaten Pluk apartmana girdikten sonra da Zaza ile ilgili bir olay yaşanıyor.
Ya evet.
Bayan Berrak e, Zaza'yı yok etmeye çalışıyor.
Bayan Berrak. Hiç berrak biri değil. Evet.
Bayan Berrak apartmanda yaşayanlardan biri. Aşırı titiz bir kadın. E, hastalık hastası düzeyde titiz ve e, bir hamam böceği olduğunu duyunca elinde böcek ilacıyla tırım tırım onu arıyor.
Evet, titizliği aşırı.
Neyse ki Pluk Zaza'yı hemen alıyor ve e, evine götürüyor.
Bir de kızı var Bayan Berrak'ın.
E, evet, daha sonra e, kızıyla da tanışıyor. Agye. Agye ile de çok geçmeden arkadaş oluyor. Zaten Pluk'un en güzel yanı herkesle arkadaş olabilmesi.
Şu, evet, çok hızlı, çok çabuk arkadaş olabilen bir karakter.
Çok Evet, arkadaş canlısı bir çocuk, insan canlısı bir çocuk ve e, hayata, her şeye olumlu bakan bir çocuk. Bu olumlu his zaten okurken size de geçiyor.
Evet, kitabın önemli bir e, kısmı da aslında e, Pluk ve e, arkadaşlarının e, aslında baş, yani Pluk yürütüyor işi daha çok ama arkadaşlarının da desteğini alarak e, dönüştürülmek istenen bir park var. Bu park parkı korumak için bir mücadele e, veriyorlar ve bir plan yapıyorlar.
Evet.
Bu planı gerçekleştirmek için işte çok uzakta yaşayan ve ancak bir kurt adamın kullandığı bir sandalla e, ulaşılan bir yerdeki ne neydi?
Mül, mülzevi, mülzevi, münzevi değil, mülzevi.
Mü, münzev, mülzevi, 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 evet, mülzeviye ulaşması gerekiyor. İşte ondan aldığı e, bitkinin meyvelerini işte yedirtiyor e, bu projeyi yapan kişilere. Onlara bir tür zehirlenmiş oluyorlar aslında yani belki ama evet, bu ayrıntılara girmeyeceğim ve böyle bir mücadele var kitabın içinde ve bunları yaparken de işte çekicisiyle gidiyor.
Ama ne yaptığını söyleme.
İşte o kurt adamın diyor, sonra çekicisiyle geliyor. Niye bir çekicisi var bu çocuğun? Bu çocuk niye tek başına? Nereden geliyor? Nereye gitmekte? Bütün bunları da bilmiyoruz aslında. Ee, yani kitabın en güzel yanlarından birisi bence bu. Çünkü o boşlukları doldurmak için de e, gerçekten kitapla hemhal olmak gerekiyor. Yani o boşlukları doldurmak mümkün ama herkes için ayrı bir doldurma mümkün. Bu e, işin en güzel yanlarından bir tanesi bence. E, kitapla ilgili belki şunu söyleyebiliriz. Bu kitap bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yayınlanmış ama aslında bin dokuz yüz altmış sekizde bir e, derginin ekinde başlıyorlar. E, tefrika eser olarak başlıyor.
Tefrika eser, evet.
Yine işte çizeri e, Fiep West, Westendorp, e, Annie Schmidt'in. E, orada başlıyor ama çok güzel tepkiler aldıktan sonra hızla buna geçiyor. Ondan önce Jip ve Janneke'yi yapmış durumda aslında.
Evet.
E, kronolojik olarak Jip ve Janneke daha önce geliyor. Evet ve e, hani şu, şunları da anlatmak lazım. Jip ve Janneke'de de Pluk'ta da aslında karakterlerimiz sıra dışı. E, itaatkar değiller. E, isyankar bile denilebilirler. Mücadeleciler. E, söylenen şeyi kabullenmek onlar için e, bir işlem gerektiriyor. Yani söylenince kabul etmiyorlar.
Hı hı.
Önce bir işlemden geçiyor, olursa kabul ediyorlar. Yoksa da zaten gereğini yerine getiriyorlar. Bu bakımdan e, Kuzey Edebiyatı, yani çocuk e, kitaplarında Kuzey yazarlarının biraz farklı bir yeri vardı sanki.
Evet, bunu daha önce radyoda da konuşmuştuk seninle galiba.
E, daha önce de konuştuk.
Pippi Uzun Çorap gibi, Pluk gibi tek başına çocuklar var.
Mesela tek başına bağımsız ve e, mücadeleci çocukların hikayelerini çok dinliyoruz.
Tek, evet.
Bunda nelerin etkisi olabilir? Aslında bunlar düşünmek gereken şeyler. Şimdi mesela e, Annie Schimidt bin dokuz yüz on bir doğumlu. Birinci Dünya Savaşı'nı bebekken atlatmış. İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamış.
Hı hı.
E, üstelik de sanıyorum Almanya'da au pair olarak bulunuyormuş.
Savaş sırasında.
Evet galiba. E, bu ayrıntıları tam hakim değilim şu anda ama e, yani çok ilginç bir şey aslında. Hani tabii ki savaş bizim bildiğimiz gibi her yerde her an yaşanan bir şey değil yani. Ama yine de böyle bir durumda olması ve bir yandan da şunun etkisi var sanıyorum. E, çocuk kitaplarında e, nasıl diyelim işte ne bileyim Alice Harikalar Diyarı'nda, Peter Pan, neydi Cadı Dolap, Aslan, Aslan Dolap ve Cadı.
Aslan Dolap ve Cadı.
Şimdi bunun gibi örneklerin artık işte bin dokuz yüz on bir doğumlu onları okumuş olması lazım. Zaten kendisi de böyle şişe dibi gözlükleri olan yalnız bir çocukmuş. Öyle anlatılıyor.
Kitabın arkasında da e, ilerleyen yaşlardaki bir fotoğrafı var.
Annie Schimidt. Fotoğrafı vardı değil mi? Evet.
Onu da gösterelim. Çok da sevimli bir teyze. Bu da Fiep Westendorp.
Evet. Evet. Ee, yalnız bir çocukmuş birazcık. Ee, işte kendini okumaya, şiire vermiş. O alanda bir de hani bir e, nasıl diyelim önünün açık olduğunu fark etmişler. Ailesi de bunu fark etmiş, desteklemiş.
Hı hı.
Ve o alan büyümüş, kütüphaneci olarak çalışmaya başlamış. Belki hani Pluk gibi, Jip ve Janneke gibi karakterlerin çıktığı en azından ortam, ekosistem sanki böyle bir şey.
Hı hı.
Yani bütün bunların etkisi varmış gibi geliyor bana ama tabii bunları çok uzun inceleyip anlatmak gerekir. Ama sonuçta elimizdeki karakter mücadeleci bir karakter. Yani bir park için, e, o parkı kurtarmak için içindeki canlılarıyla beraber, ki o canlılar da çok umutsuzlar aslında.
Evet.
E, Büyük bahçe, evet, Üveyik Bahçesi.
Üveyik Bahçesi parkın adı.
Orayı kurtarmak için çok büyük bir mücadele veriyor ve çok ciddi şeyleri göze alıyor. Yani hani bir kendinize sorun mesela, bir ve şeyle e, kurt adamla bir sandala biner misiniz? <laughs> Gerçekten yani, değil mi? Bütün bunları göze alıyor ve e, başarıyor. Bu bakımdan da çok hoş bir e, örnek olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani o cicilikten değil, cici örnek değil. E, ama tukaka örnek de değil. Pipi uzun çorap gibi işte yani.
Evet.
E, o bağımsızlığıyla çok ciddi bir örnek olduğunu düşünüyorum.
Bu arada Pippi Uzun Çorap da sırf bu yüzden işte çok fazla e, belli bir kesim tarafından da eleştiriliyor ve çocuklara kötü örnek olduğu e, söyleniyor.
Ya evet.
Hemen suçu böyle kitaplara atarak kurtulmaya çalışırlar.
Yani evet. Atmak da e, evet çok yaygın bir şey. Bu da söyleniyor.
E,
Doğru söylüyorsun. Ama tabii e, şimdi mesela Türkçe'ye çevirisi nasıl yapılmış? Ne kadar ıslah edilmiş? Aslında bunlar da araştırma konuları. Yani Pippi'nin söylediği her şey söylediği gibi çevrilmiş mi gerçekten? Bilmiyorum.
hı hı.
Karşılaştırmadım. E, ama Pippi biraz ağzı bozuk bir kız mesela.
Evet.
Bu mesela Türkçe'ye nasıl yansıdı? Bunun hiç karşılaştırmasını yapmadık. Bu da karşılaştırmaya değer bir şey. Belki bu kitaplar için bile düşünülebilir. Hani bilmiyorum ama sanmıyorum.
Hı hı.
Bir de şimdi dil konusuna gelmişken e, çok oturmuş bir dili yok mu?
Evet.
Yani çeviride de hissediyoruz bunu ve benzer e, akımdan kitapları okuduğumuz zaman onların birbirleriyle ne kadar dil bakımından da, yani bir kitabın Kuzey Edebiyatı olduğunu ayırt etmek mümkün. Aslında biraz e, Hollanda'dan geldiğini ayırt etmek bile belki mümkün biraz derinleşince. O da çok güçlü bir etki yani.
Evet.
Gerçekten kendilerine hasta bir dilleri var.
Evet. Ee, biz bu kitapla nasıl tanıştık?
Hmm.
Biz bu kitapla ilk çıktığı zaman tanışmıştık ve e, bizim evde her akşam tefrika edildi bu. Ee, baştan sona hepsini dinledi çocuklar. Çok keyif aldık birlikte okurken.
Ve bu bir kere olmadı tabii yani.
Sonra e, bir turda sen okudun.
Evet.
Ee, sonra da durup durup alıp aradan bazen öyküler okuyoruz. Bugün öyle bir yorum vardı e, için, içeriğiyle ilgili. E, Pluk'la ilgili Pluk'un başından geçen pek çok öykü var ama o e, park hikayesinin etrafında dağlanıp odaklanıyor. Tek tek kısa öykülerden oluşuyor. O yüzden okuması çok kolay. Ee, yani o Tepinenler, bir küçücük bir bölüm okumak istiyorum ya.
Aa, altı çocuklu baba karakteri var ya. Aa, tepinenler. Tamam.
Tepinenler bölümünden. Ee, apartmanda çok kişiden, kişinin yaşadığından söz etmiştim.
Sana bir ışık açayım mı?
Ee, bir de tepinenler var. Ee, Çok renkli, çok keyifli bir aile. Daha sonra Pluk onlarla da e, yakın dost oluyor ve on-, onlarla tatile de gidiyor. Hep birlikte tatile gidiyorlar.
Evet, evet.
Bütün dünyada Pluk'un kuleli binanın en tepesindeki odasından daha güzel bir oda bulunamazdı. Pluk sabah yataktan kalktığında yaptığı ilk şey bütün pencerelerden dışarıya bakmak oluyordu. Bütün kenti görebiliyordu. Gökyüzünü, bulutları, aşağıda trafiğin akışını. Hatta penceresinden iyice sarkarsa aşağıda kaldırımda kendi küçük çekicisini de görebiliyordu. Kahvaltı yapmadan önce Zaza'yı uyandırıyordu. Zaza gerçekten çok sevimli ve kibar bir hamam böceğiydi. Elma kabuklarıyla besleniyordu ve bu kabukların bile küçük bir parçasını yiyordu. Yani çok masraflı bir misafir sayılmazdı. Pluk birkaç gün kuleli binada oturduktan sonra başka insanlar tanımaya başladı. Doktoru, yaşlı bayan Devries'i tanıyordu. Büyük kırmızı kedi Flattekat'ı da tanıyordu. Ancak kediyle pek iyi geçinemiyordu. Kedi kuş avına çıkıyor, hatta bazen teras katında Pluk'un yanına oturmaya gelen Dolly'yi avlamaya çalışıyordu. Kuleli bina çok büyük ve çok yüksekti. yirmiden fazla katı vardı ve Pluk bazen bir kattan diğerine gidiyordu. Balkondan geçiyor, kimlerin orada oturduğunu öğrenmek için bütün kapılara bakıyordu. Bazen insanlarla kısa sohbetler ediyordu. Hemen herkes ona iyi davranıyordu. Bir sabah asansörün çok yakınında taş zeminde oturan küçük bir çocuk gördü. Elinde bir şişe vardı ve ağlıyordu. Pluk durdu ve "Neyin var senin?" diye sordu. Çocuk yaşlı gözlerle başını kaldırıp "Nerede oturduğumu biliyor musunuz?" diye sordu. "Nerede oturduğunu bilmiyor musun?" "Hayır, nerede oturduğumu biliyor musunuz?" "Biliyor musun diyebilirsin," dedi Pluk. "Ben siz değilim. Senin adın ne?" "Ben bir tepinenim. Tepinenlerdenim yani," dedi küçük çocuk. "Nasıl yani? Soyadın Tepinen mi?" "Evet." "Sanırım." Pluk derin derin düşündü. Apartman dairelerinin kapılarından birinde Tepinen adını görmüştü. "Gel benimle. Sanırım yirminci katta oturuyorsun. Ben seni evine götürürüm." Pluk çocukla asansöre bindi ve sordu. "Kardeşlerin de var sanırım, değil mi?" "Evet," dedi çocuk. "Altı kişiyiz. Altı tepinen ve bir babamız. Diğer beş tepinen kızamığa yakalandı. Ben yakalanmadım. Bunun için de şurup almaya eczaneye gönderildim." Şişeyi gösterdi. Asansör yirminci katta durdu ve küçük tepinen evini görünce sevinerek bağırdı. "Hatırladım, bizim kapımız." "Unutma, yirminci kat," dedi Pluk. "Bundan sonra unutmazsın." Ve bu bölümün devamında da Bay Tepinen ve diğer tepinenlerle tanışıyor Pluk. Tepinenlerin böyle çok kendine has Saçları var. Parlıyor birazcık ama.
Ya Allah, yaşama biçimleri de yani özellikle Bayan Berrak gibi bir insanla aynı binada oturmak tepinenler için oldukça zor bir iş.
Evet, Bayan Berrak bir gün onların evine e, ziyarete geliyor. Kızı çünkü o çocuklarla arkadaşlık edince e, apar topar hemen evlerini temizlemeye çalışıyorlar Bayan Berrak'a yakalanmamak için.
Evet.
Daha sonra da işte e, Pluk'la, Pluk'u da alıp Pluk e, çekicisiyle onlara eşlik ediyor.
Evet, gidiyor.
Böyle arabayı yükleyip tatile çıkıyorlar.
Resimleri de çok e, özgün, hani başka türlüsü yok yani.
Evet, çok gerçekten karakteristik.
Öyle değil mi?
E, zaten e, Jip ile Janneke'de de e, o siyah figürler.
Hı hı.
Bunun e, nedenini daha önce Bir Dolap Kitaba bakarsanız Jip ve Janneke ile ilgili bir yazı yazmıştık. E, epey oluyor. E, o zamanki baskı tekniklerinden ötürü böyle siyah koyu renk basılabiliyormuş.
Evet.
İki renk baskıyı üç renk baskı renk yapılamadığı için. E, ama çok beğenilmiş ve böyle karakteristik figürlere dönüşmüşler.
Böyle de kalmış, evet. Evet, çok güzel bir kitap. Ee, bizim evde de e, çok seviliyor. O yüzden sizinle paylaşmak istedik. Şimdi şunu belki söylemeyi, ne yapıyoruz yani? Niye yaptık bu yayını?
Hı hı.
Ee, biz bunu tekrar edeceğiz tabii ki bundan sonraki süreçte. Ee, Perşembe günü tekrar bir yayınımız olacak. Haftada iki kere yapmayı planlıyoruz şu anda. Ee, ve bu kitaplardan bahsedeceğiz. İşte bu kayıtları yapacağız. Bunları YouTube kanalımıza da koyacağız ki yani oradan da bulunabilsin.
Evet.
Ee, böyle böyle paylaşımlarda bulunmaya çalışacağız. Katılırsanız ne güzel. Bugün bahsettiğimiz kitabı bir daha söylemek ister misin?
E, Pluk ve Kırmızı Çekicisi Annie M G Schimidt tarafından yazılıp Fiep Westendorp tarafından resimlendi ve Can Çocuk'tan çıktı. E, sorular e, vardı sanırım Yıldıray. Onlara gözüme çarptı ama biraz uzakta kaldığı için.
Hmm. Ben şimdi hala emanet gözlükle takıldığım için zorlanıyorum tabii.
Evet, doktoru nerede bu çocuğun? Anne babası Adoslar. <laughs> Benim.
<laughs> Evet, işte bu karakterlerin böyle ilginç özellikleri var. Tamamen bağımsız çocuklar olarak karşımıza çıkıyorlar. Bunun da e, yani e, nedenleri üzerinde düşünülebilir tabii ama şununla ilgisi var sanırım. Çocuklara yönelik yayınların başlangıcı e, aslında daha çok e, adab-ı muaşeret tarzı ya da işte e, akıllı uslu çocuk nasıl olunur, e, çocuk kullanma kılavuzu falan gibi şeyler aslında daha çok. Yani onu ben uydurdum tabii de. E, biraz daha fazla bu, bu anlamda hani daha ahlakçı, daha böyle e, işte biçimlendirmeye yönelik, çocuğun davranışlarını e, yönetmeye yönelik içerikler var e, uzun bir dönem. Sonra işte bir şekilde bu baskı tekniklerinin gelişmesi, e, pazarın fark edilmesi, yayıncılar tarafından çocuklara yönelik içeriklerin e, çok daha e, iyi para getirdiğinin fark edilmesi ki Beatrice Potter bu anlamda çok önemli bir karakter. Bu işleri başlat, yani başlatan diyemeyiz ama hani onun e, hikayesi çok güzel anlatıyor bu dönemi. E, işte Demin de saydım aslında Peter Pan'lar, işte Alice'ler vesaire, yani onların başlattığı bir sadece çocuğa yönelik ve sadece çocuğun başından geçen, onun mesela terbiyeli davranmak zorunda olmadığı içerikler.
Evet. Bir özgürlük alanı yaratıyor çocuklara.
Özgürlük alanı yaratıldığı andan itibaren işte içerikler coşuyor. Şimdi burada tabii savaş dönemleri var. Savaş dönemlerinin getirdiği kimsesizlikler üzerine belki konuşmak lazım. Sonuçta Hollanda'dan bahsediyoruz. Anne Frank diye bir karakter var orada.
Hı hı.
Yani e, hangi taraftan olursa olsun Hollandalı bir insanın Anne Frank gibi bir karakteri dünya hiçbir yerinde hiçbir insan reddedemez ama Hollanda'da daha da reddedilemez bir karakter Anne Frank. E, belki bütün bunların etkisidir. Tam olarak açıklayacak kadar derinleşmedik henüz ama aklımdan geçenler bunlar.
Evet. Ee, Esma Aylin Minnoş, kitap kaç yaş grubuna uygun demiş. Ee, yayın evi kendi sitesinde Can Çocuk'ta dokuz, on, on bir yaşı önermiş. Ama, e, kesinlikle çok daha geriye çekilebilir.
Yani biz
Biz Orman üç yaşındaydı, Tayga beş yaşındaydı.
biz ilk okuduğumuzda Orman üç yaşındaydı.
Her akşam, e, dinlediler. E, resimleri çok güzel olduğu için ve bol resimli olduğu için zaten, e, anneler, babalar, büyükler çocuklara, e, bunları kısa kısa okuyabilirler ve
Kısa kısa bölümler halinde okuyabilir. Evet, karakterler çok. Belki olay örgüsü biraz karmaşık. Bu noktada da sizin kendi çocuğunuza bir bakmanız gerekiyor. Yani benim çocuğumun okuduğu kitaplar şunlar. Bunu ona okursam anla, denemeniz lazım ya da belki.
evet, dinlemiyorsa zaten, e,
Dinlemiyorsa belli edecektir çocuk zaten onu. Oradan anlayabilirsiniz rahatlıkla. Ama burada esas olan sizin çocuğunuzun okuma ile ilişkisi, okuduğu kitapların derinliği, işte bu e, algıları ne kadar açık bunlara yönelik, bu tür içeriklere yönelik bunlara bakmanız gerekiyor. Şu anda değilse bir sene sonra, bir sene sonra değilse iki sene sonra kesin yani.
evet.
Hani başka soru yok galiba.
E, evet, bu kadar.
Tamam. O halde şöyle yapabiliriz. Biz şimdi bu kayıtları saklayacağız artık. Çünkü kitap okumuyoruz, kitap tanıtıyoruz. Dolayısıyla bu e, paylaşımların altına da e, sorularınızı sorabilirsiniz. Bilmediğimiz bir konuysa araştırıp öğrenmeye çalışırız. Bizim için de çok besleyici ve destekleyici olur.
Evet.
E, böylece konuyla ilgili daha geniş bir hafıza yaratmış oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
O halde bugünlük bu kadar.
Şimdi ben, e, nasıl kaydedeceğimizi bilemediğim için acayip stresliyim.
<laughs> Tamam, bir yolunu bulacağız.
<laughs>
Ee, ve Perşembe günü tekrar başka bir kitapla birlikte olacağız. Onun da duyurusunu yapacağız zaten.
Tamam. Görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.